Evet. Yeni bir snapshot'la karşınızdayım arkadaşlar. 23W45A ve Trial Chamber'lar oyuna eklendi. Çok fazla slime doğuyor. Şimdi bunu Survival'da oynaya oynaya şey yapacağız. Bu arada kendime ok almamışım ya, dur. Ok da alalım da arkadaşlar. Survival'da test edeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Göreceğiz. Şimdi ben... Bunun içinden ok çıkıyormuş. Güzel. Şöyle etrafa bakacağız. İnci çıkıyor. Enteresan. Bir de son bir tuş arkadaşlar. Şunu şunu yapacağım. Okey. Şöyle. Bu ne? Ha, buradan aşağı iniliyor. Şöyle önce birazcık burayı gezelim. Aa, honeycomb'lar. Okey. Garip şeyler. Bunlar tabii %100 bunlar çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden belli olmaz. Şunu da ikinci elime alayım. Şurada bir şey var. Bunlardan ok mu çıkıyor sadece? Garip şeyler. Bunları galiba henüz random yapmışlar bence. Random şeyler çıkıyor gibi. Dur, aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz ama önce bir yukarı çıkalım. Ve bunların üstünde yürümesi. Aa, güzelmiş. Bu arada Night Vision'ı kendime verdim. Normalde böyle olmuyor tabii. Görüş buralar karanlık. Gene ışıklar var ama birazcık azalıyor ışıklar. Ok geldi. Aa, ne geldi? Lapis lazuli gelmiş. Okey, şunları öldürelim. Survival'da burayı lootlayacağız arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Bu spawnerlara survival'la yaklaşınca şey oluyor. Mob doğuyor. Bu arada şu an üstünde olan itemlar falan hep survival'da elde edebileceğiniz şeyler. Ve bunun doğurduğu bütün mobları öldürürsek bize bir hediye veriyormuş. Aa, açıldı. Ne verdi? Trial Key verdi. Deneme anahtarı verdi bize. Güzel. Ama şu an deneme anahtarının bir işlevi yok bu arada. Onu da söylemiş olayım. Aa, ağaç var, su var. Garip. Hani kamplar. Bunları bir lootlayalım bakalım ne. Gerçi dediğim gibi bunlar henüz random gibi gözüküyor şu an. Aa, bir saniye, buraya inmemiz lazım arkadaşlar. Bir kanat alalım kendimize. Kanat buradaydı değil mi ya? Kanat neredeydi arkadaşlar? Elytra. Elytra nasıl yazılıyor lan? Heh. Tamam. Tamam, survival'a tekrardan. Aa, böyle küçük geçiş yerleri var. Güzel. Bak bu hoş bir şeymiş. Tamam, güzel. Buradan bir yere gidiliyor mu? Yukarıda da sandık var. Efficiency 3, Efficiency 1. Ha, demir balta falan. Güzel şeyler.
Bakalım başka neler var. Bunu lootladık. Bu şimdi arkadaşlar yarım saat sonra bir daha lootlanacak. Yarım saatte bir lootlanabiliyor bunlar. Bu arada onları da söyleyeyim. Şunları da bir öldüreyim hemen. Şunu da bir hemen lootlayalım bakalım. Bundan da anahtar mı çıkacak yoksa rastgele şeyler mi çıkacak? Aa, bir tane daha doğdu lan. Doğdukça doğuruyor bu. Kazma almayı unutmuşum yanıma ya. Tüh. Neyse kazma da alırız. Sıkıntı değil. Bunlar kırılamıyor bu arada. Normal spawnerlar gibi. Yani daha doğrusu daha zor kırılıyor normal spawnerlara göre. Bu böyle sonsuz doğuruyor mu ya? Ayıp değil mi? Şunu öldürmem gerekiyor galiba hediye vermesi için. Evet. Ne verdi? Pişmiş patates mi 3 tane? Bunların kesinlikle random olduğunu düşünüyorum şu an. Neyse şuradan gitmeye devam edelim bakalım. Şuradan bir yerlere gidiyor. Okey, bura o sulu mulu bir yer. Koridora benziyor gene. Bir şey yokmuş burada ya. Çok canımız gider mi? Yok. Biraz altın elma yiyelim. Ha, boss'un olduğu yer lan bura galiba. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arkadaşlar özel oklar atıyor. Özel oklar atan iskeletler doğuyor daha doğrusu burada. Abi ekranım niye bu kadar sallanıyor ya? Onun ayarı var galiba ya. Şu galiba. Bu değil. Abi onun bir ayarı var ama ekranım nasıl sallanıyor ya? Şunları offlayalım da. Hangisinin olduğunu bilmiyorum ama <laughs> onun bir ayarı var yani. Damage tilt. Heh, buradaymış, tamam. Tamam. Hiç olmayınca da baya kötü oluyormuş ya. Impaling verdi. Aa, ne verdi bak, hediye olarak emerald falan verdi. Çok fazla mob. Oha, Breeze doğdu arkadaşlar. Ne oluyor lan? Batırdı her yeri ya. Ne oluyor oğlum? Suyu kapatabileceğiz mi ya acaba? Tamam. Kapattım. Oğlum oha, ne kadar hızlı kaçıyor.
Aa, ne kadar çabuk öldü lan. Öldürdüm, bir tane daha doğdu. Şaka mı lan bu? Bundan da anahtar çıktı ya. Neymiş arkadaş bu anahtar? Bundan ne çıktı? 3 tane emerald. Bakın kemik blokları olunca iskelet doğuyor ve özel oklu iskeletler oluyor bu. Enchantlı oklu. Bu arada böyle de baya kötü olmuş yani. Cemey tilti böyle biraz açık dursun da. Güzelmiş bak burası. Enteresanmış. Aha, burada da mekan var. Burası asıl mekan onun muhtemelen. Elemanın asıl mekanı olabilir. Ben öldürdüm buradakilerin hepsini. Daha doğacak galiba. Okey. Bir kişi olduğum için bana göre mob doğuruyor. 2 veya 3 kişi olursanız 2 tane 3 tane aynı anda mob doğurabilir. Bu arkadaşlar. Bitmedi mi hala ya? Kendi kendine. Oh! Ok koruması var. Ok yemiyor. Enteresan. Hoş değil bu arada. Hiç hoş değil bu arada. Bitmedi mi ya hala? Aşırı hızlı kaçıyor bir de ya. Ama bayağı az canı varmış. Bu hafif boss'umsu bir şey olmayacak mıydı ya sanki? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu arada sadece koruma 4'üm var arkadaşlar. Hani sadece koruma 4 var şu an bende. O kadar aşırı bir zırhım yok. Canım neredeyse gitmiyor. Lan bir dur. Ama iyi iyi ittiriyor beni. Şu kazmaları ver bir ya. Kazmam yok, şaka gibi. Allah. Ne yapıyorsun lan, seriye bağladın? Ne verdi? Gene K verdi. Bu K'ler bu arada muhtemelen buralarda bir yerde oda açacak ama bunu Mojang açıklamıyor. Ender Pearl vermiş bu da. Okey. Şu ne vermiş? Aa, iksir vermiş. Ne iksiri?
Güç iksiri. Güzel. Güç iksiri okey. Bunların içinde ok mu var sadece? Su var. Ok var. Su da aslında çok tilt edici bir şey ya. Bak can iksiri varmış. Bu iyi bir şey. Oğlum bunlara Mojang random şeyler koymuşlar ya bilerek bu arada. Kesinlikle bilerek random şeyler koyduklarını düşünüyorum ama emin değilim. Belki de böyle şeyler koyacaklar gerçekten de. Neyse buradan bir yere gidiliyor mu? Yok. Okey, güzel. Bunları falan alabiliyoruz. Oğlum bu arada bayağı bir bakır bloğu var. Hani burayı lootlayabiliriz ve kapılı bir yer var. Okey. Garip bir yer. Fortune 3 balta falan var içinde. Bu arada bana Efficiency 3, Unbreaking 3 balta da vermiş bir yerden. 4 farklı yatak. Mor, kırmızı, mavi, koyu yeşil. Enteresan şeyler var arkadaşlar gerçekten. Hoş bir deneyim oldu. Burada ne vardı? Lootlamıştık galiba. Burası da hafif balkonumsu, hafif evimsi bir yer. Bu arada bakır kapı. Tamam. Şuraya doğru gidelim. Ha, buradan gelmiştik zaten. Buraya gittik. Yukarı çıktık. Buraya gittik. Her yere gittik. Genel olarak böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle bir şeye geçersek her yerine gittik mi emin olalım. Ağaçlı yerine gittik. Bakın şurası kapı gibi, gördünüz mü? Garip bir yer. Şurada savaştık mı ya buraya? Buraya girdik mi hatırlamıyorum ben. Buraya girmedik. En azından uçmuyor. Aşağıda takılıyor yani eleman. Yani uçsaydı biraz sıkıntı olabilirdi. Yalnız yukarı çıkmamız lazım ya. Birazcık ittirebiliyor. O biraz sinir bozucu olmuş. Oğlum. Çok ittiriyor hatta, biraz değil. O yönden biraz güçlü eleman. Aa, bu ne? Şurayı merak ettim hafifinden. Bakın ikinci ellerinde ok tutuyor arkadaşlar bunlar. Sinir bozucu şeyler oluyor, yapıyorlar yani gerçekten de. Ha, üst kata çıkma yeriymiş. Bak. Öldürdüm hepsini. Aşağıda mob mu var? Yok. Dur lan, öleceğim şimdi. Ölmeyelim de arkadaşlar. Bunları kıramıyoruz bu arada. Yani daha doğrusu kırabiliyoruz ama hiç gelmiyor elimize. Normal diğer spawnerlar gibi dediğim gibi. Bayağı da uzun süre kırılmıyor gibi gözüküyor. TNT falan bunu patlatamıyor kesinlikle. Orada aşağıda iskelet var. Ondan galiba şu an doğmuyor.
Evet, hediyesini de verdi. Ne verdi? Blueberry mi? 10 tane glowberry. Enteresan şeyler. Şurada sandık var, ona bakacağız tabi. Allah. Bunların falan ismi ne acaba? Waxed Copper Gate. Bir Türkçe yapalım oyunu. Sonuçta biz Türk'üz. Türkçelerini de merak ettim değil yani. Etmedim değil daha doğrusu. Tamam. Türkçe yaptım. Cilalı bakır ızgara. Okey. Bu ne? Zümrüt verdi yine. Kırılmazlık. Bu arada bayağı şey yapmışım ya. Enchant şeylerini bayağı bir kapatmışım yanlışlıkla galiba. Bu mu? Aynen. Şimdi birazcık daha enchantlı gözüküyor. <laughs> Şunlara falan ateş ederse işte eleman. Şöyle creative'e geçelim artık. Bunlar ateş ediyor. O attığı şeyi atarsa. Ha, bura bizim ilk mekanmış lan. Ben bu kapıyı niye görmedim? Ben bu kapıyı gördüm sanki ya. Görmedim mi? Emin değilim. Güzel bir mekan. Hoş. Güzel bir yapı. Şöyle seyirci modunda tekrardan bir bakarsak. Şuraya girdik. Dediğim gibi buraya girdik. Şuraya falan girdik. Ağaçlı yere girdik. Burası koridorda. O videoya burada girdim zaten. Sulu yeri gösterdim. Burası var. Buradan iki tane mi var? Yok. Buradan bir tane varmış. Bakın şuradan hediye almamışız galiba. Güzel. Bayağı bir çok büyük bir yer değilmiş ama sık sık bulunabiliyor sanırım. Bu arada yüksekliği deep slate seviyesinde, yani sıfırın altında yükseklik, bakalım. Eksi 30, eksi 20, eksi 30'larda bulunabilecek yani. Deep slate'te. Şöyle görürseniz yani anlarsınız zaten. Ki böyle bulunabilir herhalde. Sonra şurada var mesela. Şu mağaradan ilerlediğinizi düşünün. Hop, sevinirsiniz yani. Zaten içinde çalışmaya başlar. Bunlar yakınlaştık mı direkt çalışmaya başlayan şeyler. Ondan sonra şöyle bunlar kesilmiş bakır bloğu falan. Şuna isim vermişler mi? Trial spawner demişler yani. Buna ne demişler? Cilalı bakır ampul. Ampul demişler lan. O şaka gibi. Güzel, ampul dedikleri iyi olmuş. Dedikleri demekleri demekleri falan konuşamadım bir an ama. Katman kayası koymuşlar lan Creative'e. Creative'de yoktu sanki. Sonra kendimiz alıyorduk. Komutla alıyorduk daha doğrusu sanki. Ondan sonra başka bir şey eklemişler mi emin değilim arkadaşlar. Bakır yazalım bir.
Lan I nerede? Ha. Bakır ampul, bakır tuzak kapısı, kapı, kesilmiş bakır kasamak, basamak, merdiven, ızgara, kesilmiş bakır ve bakır bloğu. Bunlar da bakırın klasik şeyleri. Tabi 4 hali de var bakırın, oksitlenmişleri falan. Burası da böyleydi arkadaşlar. Yani keşke yuvarlağım çalışsa da hızlı hareket edebilsem ama maalesef yuvarlağım çalışmıyor. Şöyle bir hızlıca gitmek istiyorum random. Acaba bir tane daha bulabilir miyim diye. Yani bulması kolay değil sanırım. Emin de değilim. Şöyle birazcık uzaklaşıp locate komutuyla aratmak istiyorum. Bakalım aynısını mı bulacak yoksa farklı bir tane daha bulabilecek mi? Tabi snapshot olduğu için bol bol koyuyorlardır. Bunun yani muhtemelen şeyini indirirler. 71 blok mesela. Yakınımızda bir tane var. Oğlum bu ne? Biz bayağı küçüğüne denk gelmişim ben. Biz değil ben. Şuraya bak. Şuraya girsen ölürsün ki. Dur bir saniye. Dur bak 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 bak. Şuraya bak. O da kocaman. Şu bakır bloklarının hepsini topladığını düşünsene. Çok iyi lan. Şunu bulursun mesela. Yani bu artık bunu bul bir zahmet. Anladın mı? <laughs> Kocaman bir şey bu. Yani bayağı da yukarılara çıkabiliyor. Şu an mesela artı 15'teyim. Artı 15'e kadar çıkmış bu. İyi, güzel. Ağaçlı oda falan her türlü var. Farklı odalar göreceğiz gibi demek ki. Ben şu anlık size gösterdiklerim bu kadar ama belli ki farklı farklı odalar da göreceğiz. Şu oda benim bayağı bir hoşuma gitti bu arada. Büyük geniş geniş fight atarsın. Şuraya baksana. Geniş geniş fight atarsın. Hangi mobun olduğu gözüküyor mu? Bu muhtemelen şey. Bu iskelet zaten. Büyülü altın elma çıkmış. Güzel. Şu eleman, bu bizim eleman muhtemelen. Aynen. Tamam. Tamam kanka. Çok çok artistik yapmayın. Tamam. Şu blok olunca Breeze çıkıyor. Bunun adı Breeze bu arada. Kemik bloğu olunca iskelet çıkıyor. Bir de yeşil bir blok var. Onda da slime çıkıyor. Bunda da iskelet çıkıyor mesela. Slime çıkan. Aha, elmas buldum. Slime çıkan bir tane spawner bulabilir miyim? Aa, bunda ne çıkıyor?
Yosunlu kırık taşta. Normal zombi çıkıyor. Aha. Aa, hepsi iskelete saldırıyor lan. Niye öyle bir şey yapıyorlar ya? Neyse. Başka spawnerlar var mı? Burada mesela gene aynıları var. Çok bir farkı yok. Şurada da gene aynıları. Yani odalar gene aynı sayılır ama baya baya büyük bir tanesine denk geldik yani. Şansımıza. Kapı gördük mü direkt atlayın arkadaşlar içine. Şimdilik içindeki şeyler bilmiyorum, rastgele atılmış gibi ama değişebilir tabi zamanla bunlar. Şunlar falan ok çıkıyor anca ya, şaka gibi. Lapis çıkıyor. Aa, tuh bloğu çıktı lan içinden bayağı bir. Dur bakayım ne kadar tuh bloğu çıkmış içinden. 20 tane tuh bloğu mu veriyorsun gerçekten? Şaka mısın abi? <laughs> Neyse, o da bir şeydir. O da bir şeydir. Blok bloktur diyerek bakalım bir işe. Lapis. Aha, demir. 6 tane demir verdi. Yani direkt oyunun başında bile girilebilecek bir yer. Aslında biraz kalkanını alacaksın. Her türlü kendini koruya koruya fightlarsın abi. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Trial Chamber'lar da böyleydi arkadaşlar. Yokum abi ben. Neredeyim? Kendimi göstererek videoyu bitirmek istiyorum. Heh. Evet. Başka bir bölümde görüşürüz. Bu da snapshot videosu olsun dedim. Bay bay. Hoşçakalın. Let's go.